Ataşehir'de bu hafta nasıl geçti? Hangi hizmetler gerçekleşti? Şimdi öne çıkan gelişmeleri izleyelim.
30 Ağustos'un 103. yılı Ataşehir'de büyük bir coşkuyla kutlandı. Gün boyunca Zafer Tırı mahalle mahalle dolaşarak marşlarla bayram ruhunu yaşattı. Afet farkındalık eğitimleri başlıyor. 10 Eylül çarşamba akşamı Mustafa Saffet Kültür Merkezi'nde başlayacak eğitimler 25 Eylül'e kadar 6 farklı merkezde sürecek. İçerenköy'de imar sorunları tek tek çözüme kavuşuyor. 22. etap olarak adlandırılan bölgeye ait parselasyon planları askıya çıkarıldı. Yeni eğitim öğretim yılı öncesinde Ataşehir Belediyesi öğrencilerin yanında olmaya devam ediyor. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda kırtasiye yardımları ve beslenme paketleriyle çocukların okul hazırlıklarına destek sağlandı. Ezgi Çömez Parkı ve 3 Mayıs Parkı'nın yenileme çalışmaları tamamlanarak Ataşehirlilerin kullanımına açıldı. Başkan Onursal Adıgüzel de parkları ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi. Mevlid Kandili dolayısıyla ilçede 11 farklı noktada vatandaşlara kandil simidi ikram edildi. Sonbahar sporla karşılandı. Ataşehir Belediyesi yetişkinlere yönelik pilates, yoga, zumba ve step aerobik dersleri düzenliyor. Kayıtlar 9 Eylül'den itibaren belediyenin internet sitesinden yapılabilecek.